Selam herkese. F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Bizden aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlış çizilmiştir diye soruyor. Şimdi ben öncelikle F ve G fonksiyonlarını oluşturacağım. F fonksiyonuna bakarsanız bir doğru grafiği. Dolayısıyla x ve y ekseninde 3'te kesmiş. Ben f fonksiyonunun grafiğini şöyle yazabilirim. X bölü 3 artı y bölü 3 eşittir 1 doğrusu. Yani x artı y eşittir 3 şeklinde ifade edebilirim. Buradan da y'yi yalnız bırakırsanız eksi x artı 3 olacaktır. Yani fx fonksiyonu eksi x artı 3 şeklinde yazabilirsiniz. Gx fonksiyonuna baktığınızda o da bir doğru grafiği. Nereden geçmiş? Orijinden geçmiş. 3'e 3 noktasından geçmiş. Yani eğimine bakarsanız eğimi 1'dir. Karşı bölü komşu tanjanttan. Y eşittir x doğrusu olarak alabilirsiniz. G fonksiyonu. Yani gx eşittir x şeklinde yazabilirim. Şimdi ben bu iki fonksiyonun toplamı, farkı, bileşkesi ve çarpımı ile ilgili grafikler vermiş. Hangisi yanlıştır diyor. Sırayla bakacağım. A şıkkında toplamın grafiğini vermiş. F artı gx topluyorum. Yani şu iki fonksiyonu topluyorsunuz. Eksi x artı 3 ile artı x'i toplarsanız 3 olur. Yani eşittir 3 doğrusu. Burada da zaten o çizilmiş. Ama burada tek şeye dikkat etmeniz gereken 0-3 aralığında dediği için yani tanım kümesi nereden başlayacak? Yani x değerlerini nerede alacaksınız? 0 ile 3 arasında alacaksınız. Dolayısıyla bu doğrudur. B şıkkına baktığınızda f eksi g diyor. Yani f'ten g'yi çıkaracaksınız. F eksi gx'i bulacağım. Yani eksi x artı 3'ten x'i çıkarırsanız da ne olur? Eksi 2x artı 3 olur. Bu bir sabit fonksiyon değil. Buraya baktığınızda y eşittir eksi 3 doğrusu çizilmiş. Dolayısıyla bu yanlıştır. Yani aradığımız cevap budur. Ama bakabilirsiniz. F bileşke G, G bileşke F'i bularak da ve aynı şekilde burada da bir çarpım yaparak da parabol olup olmadığına bakabilirsiniz.